Halk arasında kirpi otu olarak da bilinen ekinezya önemli tıbbi ve aromatik bitkilerden. Bursa'nın Karacabey ilçesinde otuz iki kadın kooperatifleşerek iki yüz bin liralık destekle beş dönüm araziye yirmi bin ekinezya fidesi dikti.
Ekinezya tıbbi ve aromatik bir bitki. Gerçekten insan sağlığı için e, yatıştırıcı etkisi var. E, merhem olarak kozmetik sektöründe, diğer sektörlerde, birçok sektörde kullanılan bir bitki. Bitki çayları çok kullanılıyor. E, merhem, krem gibi, e, losyon gibi birçok ürün yapılıyor. E, iki yüzün üzerinde ürünün ham maddesi olarak kullanılıyor. Onun için biz bu bitkiyi önemsiyoruz ve önümüzdeki yıllarda bu kooperatifimiz başta olmak üzere diğer e, yörelerde de bunun yaygınlaştırılması için çalışma yapmayı düşünüyoruz.
Dağkadı mahallesindeki bahçede sene içinde dört kez hasat yapıldı. dört hasattan yirmi beş bin lira kazanan çiftçiler bir yandan beşinci hasada hazırlanıyor, bir yandan da ekinezya balı üretmek için çalışmalarını sürdürüyor.
Bu yıl güzel para kazandık. İlk yılı tabii anca gelişmesi oldu, büyümesi. Bu yıl iyi, memnunuz. Aile bütçesine de faydamız oldu yeterince.